Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminlerle, ailelerle oturup kalkarken nasıl yapıyorlardı? Kime karşı açık oluyordu, kime karşı kapalı oluyordu? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem devrinde bu mesele tabi değişik oldu. Evvela tesettür ayeti nazil olmadan kadın erkek belki çok görüşme, konuşma oluyordu. Daha sonraki devirlerde tesettür ayeti nazil olunca çok ciddi olarak ele alındı tesettür meselesi. Tabi ailevi muaşeret biraz tesettürle alakalı. Bir insan dışta gezdiği kılık ve kıyafetiyle yabancı erkeklerin yanında da durabilir, beis yok. Fakat öteden beri bizim adet ve ananelerimiz bir eve misafir geldiği zaman o evin hanımefendisi gelen misafirin hanımefendisiyle bir oturur. Yani töremizdir bu. Yoksa kadın dıştaki kıyafetiyle orada oturmasında beis yok, şer'en bir mahsur yok. Ama dışta hangi kıyafetle bulunuyorsa, kadın dışarıya çıkarken nasıl örtünmesi gerekiyorsa işte öyle örtünüp orada durabilir. Fakat örf ve adetimiz bunu dahi şey yapmamış, tecviz etmemiş. Kadınlar ayrı oturmuş, erkekler ayrı oturmuş. Nasılsa bazı kimseler bu meseleyi yadırgarlar. Bunun esasen ilericilikle, gericilikle hiçbir alakası, hiçbir münasebeti yoktur. Anlayış fikirlere bağlı bir şeydir. İnsanın ruhi seviyelerine bağlı bir şeydir. Sizin öyle gördüğünüz, böyle pejmürde, perişan, yıkık dökük gördüğünüz çok kimseler vardır ki, fikri seviyeleri çok ileridir. Ben şahsen Hindistanlı bazı profesörlerle görüştüm. Avrupa'da kürsüleri var. Yani Avrupalı onlara orada ders verdiriyor. Fransa'da kürsüsü var, adam ders veriyor orada. Ama tepeden tırnağa zevcesi mesture. Kendisi de sakallı, sırtında da cübbe var. Fikrin, kafa yapısının, araştırmanın, ilmin, dünyayı kavramanın, tekniğin hiç bunlarla alakası yok. Ben şimdiye kadar esasen şu durum, umumi durumla fikir arasında, ilericilik arasında münasebet bulamadım. Kimi görürsem böyle az kafasını itimat ettiğim ona soruyorum. Diyorum ki bir kadın mesela kafasını kapasa, kafası çalışır çalışmaz, bu mevzuda bir şey biliyor musun? Yok diyor vallahi, kapattığı zaman da kafası çalışabilir, açtığı zaman da çalışabilir. Medeni anlayış bakımından tedenni, terakki var mıdır diyorum, bilemiyorum ben. Vallahi diyor öyle bir farklılık da bilmiyorum ben. Nasıl düşünüyorsunuz siz bu havaya uyarken böyle, hiç düşündünüz mü bunu? Tabii yok esasen. Yani şimdiye kadar Galile'yi sadrımı izale edebilecek, sineme şifa verebilecek bir cevabı sevap bulamadım. İçinizde bu mevzuda cevabı sevap bulmuş birisi varsa bana söylesin.
Ben aksine müşahedem olan bazı şeyleri arz edeyim. Kendileri de inşallah beni bağışlarlar, isimlerini de söyleyeceğim. Bazılarının İngiltere'ye gitmiş, okumuş orada, doktorasını orada yapmış, doçentliğini orada yapmış, profesör olmuş ve bir tane de İngiliz kadınıyla, kızıyla evlenmiş gelmiş. İngiliz kızıyla evlenip gelen buraya, o Müslüman olmuş o kız. Müslüman olmuş gelmiş buraya, diyor ki, saadet aslında kadın nasıl giyiyordu, üniversiteden almış gelmiş, ben de öyle giyeyim diyor. Müslümanlık bu ise yani kıyafetine kadar ben de onu alayım diyor. Avrupalı işte bu yani, Müslüman olduktan sonra onu ilericilikle efendim alakası var yok düşünmüyor onu. Öbürü de profesör, kocası da profesör yapıyor bunu. Bunların böyle şeylerle alakası yok. Bir başkasını biliyorum, buraya geliyor, alıp getiriyor zevcesini. Kendi baba yuvası var, babası da hacı muhterem. Burada kendi kız kardeşlerinin açıklığını, saçıklığını görünce o Alman kadını, aman diyor gideyim ben diyor, Müslümanlığımı da batıracağım burada. Almanya çok iyiydi bizim için diyor. O Müslümanın evi. Yani bizim şimdi şu anda tanımaya çalıştığımız Batı budur. Tam Müslüman olduktan sonra her şeyiyle Müslümandır. Ve o öyle şeylerde görmez onu. Görüyorsunuz, onlar bugün ne kılık ne kıyafete giriyorlar. Ve onu kendi düşüncesine göre ilericilik sayıyor. Mesela çuvalı deliyor, başına geçiriyor. Ve dolaşıyor İstanbul'un sokaklarında. Ama bunun ilericilikle gericilikle alakası yoktur diyor, dünyaya ilan ediyor. Şu Batı'nın aşabildiği şeyleri daha aşamadık biz. Batılı geçiniyoruz ama fakat Batı'nın aştığı şeyleri aşamadık daha. Ben bin teessüf arz edeyim burada huzurunuzda. Muhterem bir hemşiremiz başı kapalı, burada ihtisası kazanıyor, üniversitenin bilmem hangi bölümünde başı kapalı olduğundan dolayı gerisin geriye reddediliyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bidayeti İslam'da tesettür ayeti nazil oluncaya kadar belki bu mevzuda hassasiyet gösterilmiyordu. Kadınlar geliyor, soru soruyorlardı. Ve dinlerini öğrenmek için soru soruyorlardı. Sorarken de hiç sıkılmıyorlardı. Mesela bir kadın gelip diyordu ki, ya Resulallah, kadın ihtilam olursa ne yapar? Allah Resulü vakayı anlattıktan sonra Ansar'ın kadınlarına Allah merhamet etsin. Dinlerini öğrenmelerine hayaları mani olamıyor buyurmuşlardı. Çok edepli, çok hayalı idiler. Bununla beraber dinlerini öğrenmeye de aşık idiler, hahişkar idiler. Soruyordu rahatlıkla bunu. Ya Resulallah, hayız halinin durumu nasıl olur diyordu. Lohusalık halinde şu iş nasıl olur diyordu, soruyordu çok rahatlıkla bunları ve cevabını alıyordu.
Böyle ailece gelip gitmeler de oluyordu. Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem gidiyordu. Bazı ailelere gittiğini görüyoruz. Mesela Ebu'l-Heysem-i Teyyahani'nin evinde görüyoruz. Sütten halası sayılan Ümmü Süleym, Enes'in anasının evinde görüyoruz. Daha başka böyle kendine yakın Afra Hatun'un evinde görüyoruz. Ebu Eyyub-il Ensari Hazretlerinin evinde görüyoruz aleyhissalatü vesselam'ı. Tesettür ayeti nazil olunca durum değişti biraz. Mesela o güne kadar Uhud'da Hazreti Ayşe'de, Hazreti Safiye'de, Hazreti Nesibe'de, başka bir telaffuzuyla da Nüseybe'de, Ümmü Umare'de bunlar harplere de iştirak ediyorlardı. Tesettür ayeti nazil olunca çağırdı Allah Resulü, bundan sonra erkeklerin içinde açılıp saçılma yok dedi. Ve Nesibe kendi durumunu anlatırken bana en ağır gelen şey bu olmuştu der. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam cihada gidecek, ben erkeklerin içinde ona yardımcı olamayacağım. En ağırıma giden şey bu olmuştu. Ama sineme bastım bunu. Kadın tesettür edecek Allah için, tesettür ettim ben de, evimden dışarıya çıkmadım. Fakat zaman muktezileriyle yine mesele icap ettirince çıkıvermişti. Netekim Yemame'de bir elini kesiverdiler orada. Oğlu şehit oldu, kendinin de elini kesiverdiler. Biz bu açıdan meseleyi ele alacak olursak, insanın yakın ve uzak akrabaları vardır. Mesela evinin içinde kardeşleri vardır. Haddi zatında bir insanın hanımı kardeşlerine karşı haramdır. Ama onlar yakın akrabadır. O evin içinde dıştaki kıyafetiyle oturur, kalkar, eder filan. Eli de görünür, yüzü de görünür, ayağı da görünür. Ciddi bir mahsur teşkil etmez. Ve mahsur yoktur dedikleri husus da bu sahaya aittir. Böyle bir mahfile aittir, böyle bir cemiyete aittir. Bir de kendine uzak kimseler vardır, yabancıdır, ecnebidir. Bunlara karşı, dıştaki erkeklere karşı tavrı, münasebeti neyse öyle olacaktır, Müslümanlığa göre. Binaenaleyh sizin hiçbir alakanız olmayan bir arkadaşınız evinize geldiği zaman hanımınız tabii ki ona görünmeyecek. Ama yanına gelirse, yemek getirirse, çay getirirse, kahve getirirse dıştaki kıyafetiyle getirecektir. Nasıl kapanması gerekiyorsa öyle kapanacak, öyle çıkacaktır onların yerine. Bu Kur'an'ın emridir. قُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنْ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنْ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنْ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ. Kur'an-ı Kerim kat'î naslarıyla bu meseleyi kesip atıyor. Tevil ve tefsir kabul etmeyecek şekilde. Bunları da çok izam etmemek, büyütmemek lazım. Siz 2 dakika istirahat edin, ben bakayım. Bunların içinde füzuli şeyler oluyor bazen.